Merhaba arkadaşlar. Bugün sıfır almış olduğumuz bir tonerin kutu açılımını yapacağız. Buyurun başlayalım. Öncelikle şöyle kutumuzu açalım. Kutumuzun iki tarafta korumaları var. Şu şekilde bunları alıyoruz. Kutumuzu bir kenara koyalım. Daha sonra jelatinini açacağız. Şu şekilde. İçerisinden tonerimizi alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 0 muadil 435, 436, 285'lere ait tonerimiz. Bu tarafta klipsi var. Öncelikle şu turuncu koruyucuları çıkartalım. Kendimize doğru şu şekilde açıyoruz. Çıkartıyoruz. Sağ ve sol taraftan. Ondan sonra klipsimizi, bunu mutlaka çıkartmamız gerekiyor. Bu toner haznesiyle manyetiğin altında tonerin dökülmesini engelleyen klips şu şekilde tamamını çekip çıkartıyoruz. Şimdi bunu makinemize takıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle eski toneriyle bir yazı çıktısı alacağız. Daha sonra yeni tonerimizle bir yazı çıktısı alacağız. Şu anda içerisindeki eski tonerimiz, aradaki farkı göreceğiz. Bu bitmiş tonerimiz. Bunu çıkartalım. Şimdi yeni tonerimizi takalım. Şimdi de yeni tonerimizle bir çıktı alalım. Evet. Eski ile yeniyi şöyle karşılaştıralım. Görmüş olduğunuz gibi aradaki fark, renk tonu ne kadar belli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.